Merhaba arkadaşlar. Nerede kalmıştık?
Nerede kalmıştık?
Neyse. Nerede kalmıştık?
Nerede kalmıştık?
Merhaba arkadaşlar, nerede kalmıştık? Netflix'in yeni mini dizisi Kaleidescope. Dizi bir soygun dizisi olarak tanıtılsa da soygundan çok soyguncuların hikayelerine odaklanıyor. Bu konuya sonra geleceğiz. Diziyi özel kılan şey ise doğrusal olmayan bölüm yapısı. Yani diziyi istediğiniz sırayla izleyebilirsiniz. Netflix'te her kullanıcıya ayrı bir sırayla bölümleri sunuyor. Ve diğer dizilerin aksine birinci bölüm, ikinci bölüm şeklinde bir adlandırma yerine her bölüme ayrı bir renk ismi verilmiş. Kaleidescope içine bakıldığında renkli desenler görülen bir aygıttır. Dizideki bölümler de tıpkı bir kaleidoskoptaki renkler gibi adlandırılmış. Dizinin başrolünde Giancarlo Esposito oynuyor. Onu çok yakından tanıyorsunuz. Gus Fring, Breaking Bad'in büyük uyuşturucu karteli. Dizi soygundan yirmi dört yıl öncesiyle altı ay sonrasını kapsayan bir zaman dilimini anlatıyor. Bölümler karışık sırayla izlenebilmesine rağmen hikaye bütünlüğü bozulmuyor. Herkes hikayenin farklı bir renginden izlemeye başlıyor. Ancak final beyaz bölümle, yani soygunun olduğu günle bitiyor. Yani izleyiciler farklı yollardan aynı finale ulaşıyor. Kaleidescope soygun klişelerinden uzak bir yapım. Büyük bir soygun var ama hacker yok. Evet, yanlış duymadınız. Belki de ilk defa bir soygun filminde bir ekip var ama ekipte her şeyi bilgisayarla halleden bir hacker yok. Dediğim gibi herkes diziye farklı bir bölümle başladığı için diziyle alakalı kafasında farklı bir bakış açısı oluşuyor. Bu kimileri için bir iletişim kopukluğu oluştursa da ben izlerken çok keyif aldım ve hiç kopukluk hissetmedim. Benim sıralamam şöyle: sarı, yeşil, mavi, turuncu, mor, kırmızı, pembe, beyaz. Olay akışı bozulmadan kronolojik bir şekilde izlemek isterseniz şu şekilde izlemeniz gerekir. Mor, yeşil, sarı, turuncu, mavi, beyaz, kırmızı, pembe. Soygunun akıl babası Leo aslında bunu eski bir dostundan intikam almak için yapıyor.
İçeriye köstebek de koyması bana birini hatırlattı açıkçası. Çok iyi tanıdığımız, sevdiğimiz biri. Dayı. Ramiz Dayı. Her bölümde hikayenin farklı bir parçasını izliyoruz. Tıpkı puzzle gibi izledikçe hikaye birleşiyor. Finalde de soygunu izliyoruz. Hikaye mükemmel. Soygun planı kusursuz. Evet ama yine de öyle Ocean's Eleven'lar, profesörler, abartılı aksiyon sahneleri yok. Daha çok hikayeye odaklanılmış. Leon'un, Eva'nın, Stan'in ve hatta Ajan Ebasi'nin hikayesi. Oyunculukların gayet iyi olduğu, sürükleyici, izlerken sıkılmayacağınız ortalamanın üzerinde mini bir dizi Kaleidescope. Siz de dizi hakkındaki fikirlerinizi ve hangi sırayla izlediğinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda nerede kaldıysak oradan devam edene kadar. Hoşça kalın.